Herkes Icardi'yi görmek istiyor. Ben de Icardi'yi görmek istiyorum. Büyük özveriyle ama şöyle bir şey var. Hiç idmana çıkmadı. Rize maçından önce de hiç idmana çıkmadı. Sadece sabah takımla beraber gelip maça. İçeride salonda biraz çalışıp kendince. Şimdi bugün burada olursa antrenmansız 3 tane maç kolay değil. Maç öncesi antrenman yapmak gerekir.
Ya antrenmanı da geçtim de Savaş, sakatlık durumu nasıl etkilenir bundan? Çünkü bir oyuncunun sürekli iğneyle sahada olması ne kadar sağlıklı? O sakatlığın ilerlemesi açısından. Çünkü doktorların söylediği kadarıyla sürekli iğneyle oynamak oradaki ödemi de aslında bir noktada artıran ve artırmasa bile oradaki ödemi hep tutan bir durum.
Doğru.
Bir noktada dinlenip kendine gelmesi ve tam anlamıyla belki de hazır hale gelmesi gerekecek Icardi'nin.
Bayern Münih maçından önce, saatler önce yine vuruldu. Hatta bir değil belki de 3 tane o bölgeye iğne yapıldı.
Evet. Ona zaten herkes helal olsun dedi. Ona söylenecek hiçbir şey yok.
Çünkü o maçı bekliyordu. Bayern Münih maçında öyle bir maçta herkes oynamak ister.
Evet.
Ama Bayern Münih maçından sonra Çaykur Rize maçı için de aynı şeyi ben yine oynamak istiyorum dedi. Şimdi burada yine oynamak istiyor. Antrenmana çıkmıyor. Dediğim gibi şimdi Galatasaray'da daha önce görev yapmış, sağlıkta yer almış, bu işleri çok iyi bilen değerli hocalarından görüş aldığım zaman bu şekilde sürekli oynaması tehlike arz ettiğini söylüyorlar. Nedir hocam bu tehlike dediği zaman? Bu ileride Allah göstermesin böyle bir oyuncunun müzmin sakatlığa dönüşebileceğini ifade ediyorlar. Yani Icardi oynamak istiyor. Icardi sahada da 90 dakika kalmak istiyor. Icardi kalmak istiyorsa kulübeden onu çağırıp çıkartmak kolay bir şey değil. Dikkat edelim, Icardi bu halde
Peki bununla ilgili bir toplantı yapılmıyor mu? Okan Buruk, sağlık heyeti, Icardi. Hani seni şu iki karşılaşmada atıyorum dinlendirelim ama sen Bayern Münih maçından itibaren yine aynı şekilde oynamaya devam et diye.
valla mutlaka mutlaka yapılmalıdır. Yapılıyor mudur? Yapılıyorsa da Icardi oynamak istiyor ama Icardi ne kadar oynamak isterse istesin. Böyle bir tehlike varsa Icardi'yi ben kaybetmek istemem. Icardi gibi bir oyuncu çünkü yıllar sonra Türkiye'de böyle bir oyuncu gelmiş. Şu anda pamuklara sarılması lazım. Yani öyle bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Üçüncü maç iğneyle bundan sonraki süreçte arkanızdaki maç Bayern Münih maçı. Sonra dönüp gelip Hatay maçı. Icardi'ye çok ihtiyacı, Icardi'nin alternatiflerine bakıyorsunuz. Bakan bu unutuldu. Halil Dervişoğlu unutuldu. Dolayısıyla Icardi evet. Bu maçta da dinlen Barış var çünkü. Dün Barış'la oynuyorsunuz.
Evet.
Geçen haftaki Rize maçı öncesi son idmanda da Barış vardı. Yani bugün yine 11'de göreceğiz. En azından şunu yapabilir Okan Hoca. 60 dakika, 70 dakika ama Icardi bütün maçlarda 90 dakika oynadı. Icardi ey beni al demediği sürece kimse Icardi'yi oyundan alamıyor. Çünkü istiyor oynamayı. Ama biraz daha risk var burada. Gerçekten de korkunç bir risk var. Senin de söylediğin gibi, değerli hocalarımızın söylediği gibi. Burada Yener Hoca da yanlış anlamasın, Yener Hoca da bu işleri çok iyi bilir.
Tabii.
Yani Yener İnce hocamız yıllardır Galatasaray'da bu tip oyuncuların sakatlıklarının erken dönmesi, ameliyatı her şeyle ilgilenir. Ama oyuncu bu kadar istiyorsa orada da teknik heyet Okan Hoca, yardımcıları, fizyoterapistler, Yener Hoca mutlaka bir değerlendirme yapıyorlardır. Bazen futbolcuya bırakırsın oynuyor musun, oynamıyor musun diye. Futbolcunun belim ağrıyor deyip oynamak istemeyeni çok görmüşüzdür. İğneye rağmen oynamış. Çünkü bazen futbolcuya iğne yaparsın, hiçbir şey hissetmezsin. Denemek için yaparlar. Gir bakayım diyor. O belim ağrıyor der. O aslında o iğneyle ağrıyı hissetmezsin. Böyle de bir numaralar vardır yani şeyde, futbolun içinde. Ama Icardi böyle bir oyuncu değil. Icardi yine 11'de oynayacak gibi gözüküyor. İnşallah erken bir sonuç gelir. Icardi de kulübeye gelir, biraz dinlenir. Çünkü bayağı bir maçı var. Bugün günlerden cuma. Pazar günü Galatasaray bir günde erken gidiyor. Son antrenmanı orada yapacak. Böylesine temposu yüksek bir maç öncesi Galatasaray erken bir sonuç bulursa Icardi'yi kenara çıkar. Ama Icardi 90 dakikada ısrar ediyor. Kendisi de onu söylüyor. Beşiktaş maçında ilk sakatlığın olduğu yer. Kenarda. Ndombele Kaan Ayhan oyuna girecek. Icardi tedavi yapılıyor. Orada sanki çıkarmasını istedi. Hayır devam edeceğim dedi. Bir depar attı, o sakatlığını yükseltti işte. O çok istiyor oynamayı. Gerçekten Galatasaray.
Ya bu çok büyük bir fedakarlık. Buna söylenecek hiçbir şey yok.
Ama Icardi gibi ama böylesine bir profesyonel bir oyuncunun biraz da kendisine de düşünmesi lazım.
Çok büyük bir aidiyet hissettiği de şüphesiz. Evet.
Çünkü şey de çok önemli.
Ya çünkü daha önünde çok uzun bir maraton var.
Antrenmansız maç da çok önemli. Bir de sezon başına gidelim sevgili Ezgi. Takım aşağı yukarı 35-40 gün antrenman yaptı. İstanbul'da, Avusturya'da 4 hazırlık maçı geldi. Ljubljana maçı zannedersem. Zalgiris'in ikinci maçı da olabilirdi. İstanbul'a geldi. İki idman maça çıktı, golünü attı ve o gün bugün o kampta da yani yoktu.
Evet. Oynuyor. Doğru.
Öyle bir şey de var. Hakikaten fizik olarak falan baktığın zaman kendisine bakıyor. Kimine göre belki 1-2 kilo fazlası var ama 5 kilo da fazlası olsa Ndombele gibi değil çıkıyor. Oyunda oynuyor, golünü de atıyor. Kendine bakıyor. Ama bunu ne yapıp yapıp bugün 90 dakika sahada tutmamak lazım. Eğer iğneyle oynuyorsa ki idmanda yok. Bize verilen yine iğneyle oynayacak. Bilgi yani beyan esastır. O iğne de oradaki bölümü önümüzdeki dönemler için sıkıntıya çıkarabilir. Ondan sonra Icardi'den uzak kalırsanız 2 hafta, 3 hafta, 1 ay o çok daha büyük tehlike arz eder. Çünkü Icardi'siz bir
Oraya da böyle önemli büyük bir maç gelirse, denk gelirse o zaman işte.
4 maç olmasa 4 maçın hangisi olursa olsun her ne kadar ligde ara hocalarımız Galatasaray'larımızda fark var dese de yani var, yani öyle takımlar var ki çıkıyor.
Ya da acaba şu mu hedefleniyor Savaş? Bir milli ara var malum 2 maç sonra. Hani oraya bir şekilde Icardi'yi atalım. O sakatlık seviyesi nedir bilmiyorum ama o 2 haftada eğer sağlık heyeti Icardi tamamen iyileşir, düzelir. Hani yeter ki biz oraya kadar sakatlıksız oraya götürelim Icardi'yi olarak mı bakıyor acaba?
Çok çok samimi söylüyorum, evet o olabilir. Oraya kadar iki götürelim. Oradaki o 10 günlük 15 günlük arada belki Icardi'nin tedavisini Arjantin'de, İtalya'da burada bir tedavi süreci de olabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü bunun sonunda mutlaka bir dinlenme süreci olacak. Bu hastalık çünkü dinlenerek geçiyormuş.
Evet.
Çok doktorlar bu hastalık dinleneceksin, maça çıkmayacaksın. Israrla bu maça çıkıyor, kendine güveniyor. Demek ki doktorlarla yaptığı o diyalog, birebir diyaloğu bilmiyoruz şimdi ne desek ama oynamak istediğini sürekli söylüyorlar. Belki de o süreçte milli arada bir dinlenme artı tedavi gerektirebilecek çünkü bunu. Sakat sakat 3 tane zorluk derecesi yüksek. Bayern Münih maçı da var burada.
Ondan sonraki süreçte bir dinlenme sürecini belki ülkesine gider. Doktorun tedavisini orada olabilir. Kıymetli Aşı'nın hastalığı var. O süreçte belki yanında olmak isteyebilir. Bunların hepsi tabii varsayım üzerine konuşulan şeyler. Ama çok büyük riske giriyor. O yüzden de Galatasaray taraftarı çok seviyor Icardi'yi. Hani Icardi aşağı, Icardi yukarı.
Tabii ki.
Gördüğümüz zaman geçen günü de mahallesinde evinde Kemerburgaz'da çocuklara şeker dağıtmış falan. Çok güzel bir sinerji yakaladı. Herkes de 7'den 70'e.
Kesinlikle.
Yani tabii diğer takımlar da aynısı.
Taraflı tarafsız herkesin sevdiği ve saygı duyduğu bir oyuncu haline geldi o şüphesiz.
O yüzden bütün planları Icardi'nin oynamasına. Yani dün akşamki Icardi olmayınca orada Barış var. Mesela geçen maçta da aynısı olmuştu. O zaman Barış 3. yerli olarak sayabiliyorduk. Tamam.
Şimdi senin verdiğin değişikliklere göre bu muhtemel 11 üzerinden şöyle anlıyoruz. İzleyicilerimize de bir toplayıp söyleyelim. Muslera kalede, Boey, Sanchez, Nelson olacak yanında diyorsun. Abdülkerim de sol beke geçecek diyorsun. Torreira yerli oyuncu kuralından dolayı Torreira'nın yanında Kaan Ayhan olacak diyorsun.
Doğru.
Tete, Kerem, Zaha, Icardi. Burada da Tete'nin yerine Hakim Ziyech oynayacak diyorsun.
Aynen öyle gözüküyorum ama şöyle bir şey var. Abdülkerim yine o 90 dakika sol bek oynamayacağım diyorsa ki yeni baba oldu. Ona da göz aydın. Allah analı babalı büyütsün.
Aa, evet, bu tebrikler.
Onu da tebrik edelim. O zaman da orada Angelino var. Belki Barış 3. yerli olabilir o zaman. Çünkü dün akşam üzerinden baktığımız zaman.
Evet, evet. Son antrenmana göre.
Ama evet, çünkü Icardi'siz bir idmandan konuşuyoruz. Ama senin söylediğin normal benim direkt 11'im. Abdülkerim Bardakçı, Tete, Zaha, Kerem. Orada bir Kaan Ayhan olacak. Abdülkerim buraya geçeceğiz. Yani orada baktığımız zaman da yine böyle bir değişik 11 göreceğiz. Son haftalarda yine böyle bir 11 enteresan olacak. O zaman ilklerin maçı olur. Abdülkerim Bardakçı'yı sol bekte izlediğimiz zaman. Tete sakatlıktan çıktı. Yine Başakşehir maçında golünü atmıştı 11 oynadığı zaman. Tete diyorum, Hakim Ziyech.
Hı hı.
Orada Hakim Ziyech, Zaha, Tete yok o zaman. Hakim Ziyech olacak. Tete'nin performansında da bir düşüş var bu arada.
Peki.
Yani o direkt 11 oynayan Tete bayağıdır yine geri planda kalmaya başladı.
Evet, evet, evet. Savaş, sol bek konusunu da bir konuşalım. Angelino bekleneni karşılayamadı, veremedi. Okan Hoca yerine Kazımcan'ı denedi. Kazımcan'ın da performansı tam anlamıyla beklendiği gibi olmadı. Şimdi devre arasında bir sol bek takviyesi gündeme gelecek gibi görünüyor ama Angelino ile ilgili ne olacak? Çünkü zannediyorum sözleşmesinde bir madde var ve yine zannediyorum 4 maçı kaldı.
5 maça düştü galiba. 5 ya da 4. 4 olabilir evet. Çaykur Rize maçında sonradan girdi.
Şimdi yönetimin tasarrufu ne olacak? 6 milyon euro da az buz bir para değil.
Yani Angelino gibi bir futbolcunun piyasası vardır bir defa, bunu söyleyelim.
Bundan sonra Angelino oynamayacak mı?
Yani sonuçta İspanyol, Almanya görmüş, Leipzig'te oynamış, piyasası olan bir oyuncu. O paraya satabilir mi Galatasaray? Bilemiyorum. Biraz geldiği güne gittiğimiz zaman geldiğinde Galatasaray'da Angelino'yu uçuranlar, kaçıranlar şu anda eleştiriyor. O günü şunu söyledik. Çok iyi hücumu var. Savunması zayıf. Galatasaray sol bek hücum için dedi ki savunması için alıyordu. Galatasaray'ın uzun zamandır savunma ihtiyacı olan bir sol beke ihtiyacı vardı.
Geçen sene sol beksiz şampiyon oldu dedim ben Galatasaray. Bunu her defasında söyledim.
Evet.
Geçen sezon sol beksiz bir takım şampiyon oldu. En son ne vardı? Nagatomo vardı. Bir de yurt dışına giden şey Brezilyalı sol bek. Bu sol bek eksikliği Galatasaray'da uzun zamandır var.
Hatırlayamadım. Adını hatırlayamadım.
Brezilya bir takıma da seçildi ya, ben de şimdi ismini unuttum. Hatta yani bu iki sol bekin dışında ben Galatasaray'da sol bek hatırlamıyorum böyle tam görevini yapan.
İçeriden arkadaşlarımız hatırlarsa söylesin.
Nagatomo'dan sonra hatta diyelim. Yerli olarak da Hakan Balta. Şimdi böyle bir oyuncu varken mutlaka sol bek Galatasaray'a transfer edecek. Hatta ben geçen sene lig bittikten sonra ilk transferiniz sol bek olmalıdır diye bas bas bağırdık burada. Defalarca herkes de söyledi, ben dedim. Ama bu transfer savunması olmayan bir sol beki ben kabul etmiyorum. Kim var? Caner var mesela Türkiye'de hala oynuyor. Gollerini atıyor. Savunması tartışılıyor. Ama sol bek deyince aklınıza ilk yapacağı iş savunmadır. Sol bekin işi önce savunma sonra hücumdur.
Evet.
Bu konuda Galatasaray eksik. Kazımcan'dan da beklediğini alamadı. Devre arasında herhalde şu anda başlamışlardır o bölgeye bir transfer yapabilmek için. Satış konusunda Galatasaray'ın evet 6-6,5 milyon euroya 4 maç daha oynarsa, bugün de oynarsa 3 maç kalıyor. Onu kalan bütün sürede tutamazsınız çünkü. 3 tane maçı var diye. Onu alırken de belliydi. Elinden çıkarmak için de zaman zaman oynatırlar ama büyük zarar edeceğini düşünmüyorum. Çünkü ben piyasası olabilen oyuncuyu düşünüyorum. Önceki istatistiklere baktığın zaman o piyasası olur. Ama ne kadar bazen bazı transferlerden kar edersiniz, bazen zarar edersiniz. Abdülkerim Bardakçı'nın performansını herkes gibi ben de merak ediyorum. O gün orada olursa bakalım 90 dakikaya nasıl yayacak performansını. Okan Hoca mutlaka görüşmüştür onunla da ne istediğini biliyor. Çünkü geçen hafta herkesi şaşırttı. Orada oynamayı çok fazla sevmiyor dedi.